Bugün benim için çok önemli bir gün.
YouTube'dan önceki işin neydi?
Bugün iş hayatıma son vermeyi planlıyorum.
En eski takipçim bile izlemedi onları. En sevmediğim YouTuber. Düşün, Enes Batur yok. Gerçekten nefret ediyorum. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir video. Bugünkü videodan sonra daha iyi olacaksınız eminim. Çünkü merak ettiğiniz bazı soruların cevaplarını bulacaksınız. Biliyorsunuz Instagram hesabımdan sizlere soru sordum ve böyle yüzlerce, binlerce <laughs> soru geldi arkadaşlar. Bazıları aynı sorular. Aynı yani birbirini tekrar eden sorular. Ama ben bu soruların hepsini böyle güzelce bir şey yaptım. Sıfıra çektim. Dedim ki bunları cevaplayayım bari dedim. Yani mesela yirmi tane aynı sorudan var, bir tanesini aldım. Bazı soruları da aynı sorunun içerisinde cevaplayabileceğimi düşünerek onları da buraya ekledim. Bir arada hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bazılarını da videolu cevaplayacağım arkadaşlar. Bazı çok eski videolarımdan atıflar yapacağım. O yüzden videoyu kaçırmayın. Bu arada videoya da başlamadan önce şu like tuşuna abone olsunuz değil mi? Bir de şu videodaki benim cevaplarıma ilişkin yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Neyse başlıyorum. Bu arada sorular tamamıyla random. Önüme gelen soruları yazdım. O yüzden hani böyle bir sistematik bir e, algı operasyonuna dayalı sorular yok arkadaşlar. Tamamıyla yazdım ve gönül rahatlığıyla sizlere cevaplayacağım. Şimdi ilk soru, abi kaç yaşındasın diyorsun. Abi benim yaşımı zaten beni çok yakından takip edenler biliyor. Bak şu an yoruma yazdılar mesela. Kaç yazdılar? yirmi iki yazdılar. <laughs> Ama ben yirmi iki yaşında mıyım? Değilim. <laughs> Tabii ki de otuz beş yaşındayım arkadaşlar. otuz beş. Ama duruyor muyum? Ya bir sıkıntı var, bilmiyorum. Anneme soracağım. Yani benim otuz beş miyim yoksa beni hani yanlış mı yazdırdılar nüfusa bilmiyorum. Mesela Selma burada hayretle bak, niye kıskanıyorsun Selma? Gerçekten o, yani değilim yani, seksen beş doğumlu olamam ben. Ama başka bir şey var. Yani ya doksan doğumluyum ya doksan beş. Ya bir şey var anne, sana buradan sesleniyorum. <laughs> Kesin benim nüfusta bir sıkıntı var. <laughs> Ama yaşlanmıyorum Seloş, ne yapayım? Küçük çocuğu alıp evlenmişsin onunla.
İyi de otuz, o otuz beş de değilsin ki.
Bir de çocuk yapmışsın onunla. <laughs> Kaç?
otuz beş olsan değil zaten.
Ya Selma bırak Allah'ını sen, bir de otuz altı diyecek. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. İkinci çocuk düşünüyor musun demişsiniz. İkinci çocuğu düşünmüyoruz arkadaşlar şu an için. Ee, tabii ki de Allah der ki yani ol der olur. Bir tane daha çocuk olmuş çocuğumuz olursa amenna, Yankı gibi aynı şekilde bağrımıza basarız. Yankı'nın da kardeşi olur. Yankı da abi olur. Ama şu an için öyle bir düşüncemiz yok. YouTube'a para için mi başladın arkadaşlar? Böyle güzel bir soru gelmiş. Bu klasik bir soru zaten. Bütün YouTuber'lara soruyorsunuz. Arkadaşlar YouTube'a para için mi başladın? YouTube'a aslında ben para için başlamadım. Tabii ki de gençler gibi tamamıyla oyun sevdası için de başlamadım. Ya da bir oyun oynuyordum. İşte aa bunu yayınlayayım, izleyicim olsun falan filan. Öyle bir durumum da olmadı. Ben çalışıyordum. Normal iş yerinde çalışıyordum. Çalışandım. Çalışırken YouTube videoları da izliyordum. Sonra yani ben şunu fark ettim. İş hayatına girdikten yaklaşık bir iki yıl sonra e, dedim ki ben bu iş, bu sektörde başarılı olamayacağım dedim. Yani ofis ortamında çalışamıyorum dedim. Yani Fokuslanamıyorum, takip etmiyorum, etmek istemiyorum. Başka bir iş arayışına girdim. Ve sizin de bildiğiniz birçok dizide böyle yan rollerde olsa işte diyalog oyuncu gibi oyunculuk yaptım diyeyim. Oyunculuk yaptım ve en sonunda da YouTube'a başladım. YouTube'a başlayınca böyle bir kafam rahat etti. Kendimi daha özgür hissettim. Videolarımı çektim ve küçüklüğümden beri video çektiğim için, bir şeyler yapmaya çalıştığım için hiç benim için zorlanmadı ve hep keyif aldım. Hala da keyif alıyorum. Bugün de keyif alıyorum. Yarın da keyif alacağım diye düşünüyorum. Mutluyum o yüzden. Yani para için başlamadım. Ha ben bir şey yaptım, para getirdi, o ayrı. Gerçekten hani para tabii ki de benim için de önemliydi. Niye? Çünkü ailem var benim. Yaşadığın en kötü şey ne diye sormuşsunuz arkadaşlar. Benim herhalde hayatımda yaşadığım en kötü şey rahmetli babamı kaybetmiş olmam. Yani başka bir şey kötü gelmiyor. İnsanın hayatında gerçekten ölüm var. Gerçeğini kabullenmiş durumdayım elbette ki ama herhalde şu ana kadar en kötü şey o diyebilirim. Ee, Allah daha beterini göstermesin bizlere. Ee, daha kötü şeyler yaşamayalım inşallah. Hatta şunu e, hatırlıyorum. Benim YouTube'a girmeme bile babam sebep olmuştu arkadaşlar. Babamı, rahmetli babamı, hatta babamla benim hiç videom yok mesela. YouTube'da videom yok. Keşke olsaydı. Bugün olsaydı babam o kadar böyle gençlerle arası iyi olan, gençleri çok seven, gençlerin de onu çok sevdiği bir adamdı. Keşke olsaydı onunla video çekseydim. Çok eğlenirdiniz, emin olun. Bayılırdınız yani, öyle söyleyeyim. Hatta benim ilk videom, işte kameramı aldım. Ben babam bir hastalığa yakalanmış, amansız bir hastalığa. Ona bir, onu bir videoya çekebilmek için aldım. Çünkü Yankı doğacaktı ve ya babam muhtemelen Yankı'nın doğumunu göremeyecekti. Nitekim de öyle oldu. Ee, o yüzden de ben onu video çekmek için iş yerindeki bir arkadaşımdan almış olduğum bir kamerayla onu çektim ve o videoyu böyle bir hard disk olarak kullandım. YouTube'a atıp gizledim. Bütün olay bu yani. O videoyla başladık. Sonra başka videolar çektik. Sonra başka videolar çektik ve hani buralara kadar geldik. Tamamıyla aslında bundan dolayı başladım hani YouTube'a. Böyle bir vesile oldu babam bana. Öyle söyleyeyim size. Hatta bakın o videoyu da buraya koyayım birazcık böyle ufacıktan. Arşivde bulabilirsem bu arada. O videoyu da koyayım. Babamla da bir videom olsun. Yani bir videomun içerisinde de babam olmuş olsun arkadaşlar.
Merhaba, iyi akşamlar. Şu anda ikinci torunumu bekliyorum. Çok büyük derecede sevinçliyim. Allah ne verdiyse Cenab-ı Allah, ona inancım sonsuz.
Evet.
En güzel günlerle inşallah doğar bebek yavrum benim.
Ağlama ağlama sen. Bak o onu izleyecek ileride.
Ağlamıyorum ben ama izliyorum ama izliyorum ama ben de onları izliyorum.
İzleyecek bunu. Dede, dedemi izleyeceğim deyince izleyecek. Ha.
Onları doğmadan evvel izliyorum. Çok çok insanım.
Evet.
Allah'ım herkese vermiyor bu şansı.
Evet.
Bunu bize Cenab-ı Allah bize ver, esirgemedi, verdi. Bu da bizim için büyük bir şeref. Cenab-ı Allah'ın verdiği bir şey. Allah'ım en güzel şekilde nasip etsin inşallah. Dolu dolu gelsin dünyaya.
İnşallah.
Dünyanın en mutlu insanlarından bir tanesi benim. Güzel günlerdir bekliyorum yavrum.
Yani işte böyleydi. Babam o zamanlar biraz hastaydı. Zaten konuşmasından da anlıyorsunuzdur. Ee, biraz hastaydı ama yankıya seslendi. O çok güzeldi benim için. Çok güzel bir duyguydu. Öyle. Hadi diğer soruya geçelim. YouTube'dan önceki işin neydi demişsiniz arkadaşlar. Ben vergi denetçisiydim arkadaşlar. Sonra en son işimde bütçe raporlama uzmanı olarak Türkiye'nin en büyük ihracat firmalarından bir tanesinde görev alıyordum arkadaşlar. Ama işte hatta bakın bak bununla ilgili de çok ilginç bir video yayınlayacağım. Eğer onu da arşivde bulabilirsem arkadaşlar. Ben o kadar YouTube'a yoğun bir şekilde başladım ki arkadaşlar. Emin bir şekilde güvenerek başladım ki YouTube için istifamı vereceğim gün, yani ayrılacağım gün oradan bütün her şeyi kamera kaydına almıştım arkadaşlar. İleride böyle gençlere izlettiririm. İşte iyi bir yerlere gelirsek onlara bir vesile olur diye. Bak bugün de o gün o onun zamanıymış. O videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hadi gelin, ben YouTube'a başlamadan önce o işimden istifa, o kariyerimi, o toplam işte beş yıl üniversite, üç dört yıl çalışma hayatı ve hani o kariyerimi, o kravatımı nasıl bıraktığıma dair e, bir videom vardı benim. Çekmiştim, onları hiç yayınlamadım bu arada. Hiç kimse izlemedi onları. En eski takipçim bile izlemedi onları. Onları size ufacık bir göstereyim bak. Hadi gelin bir izleyelim. Bulduysam bu arada izleyeceğiz arşivden. Bulmadıysak devam ediyoruz. <laughs>
Bugün benim için çok önemli bir gün. Bugün e, iş hayatıma son vermeyi planlıyorum. YouTube'la daha fazla ilgilenmek istiyorum. İşimden ayrılmak kararı aldım ve bunun her birini e, kayda geçmek istiyorum. Diyorlar ki bana işte erken olabilir, biraz daha bekleseydim falan. E, biraz daha beklenecek bir durum olduğuna inanmıyorum. Bir amacım var, bir hedefim var ve o hedefe giden yolda iş hayatımı da bırakmak geçiyor. Daha fazla şaka çekmek istiyorum, daha fazla video üretmek istiyorum, daha fazla içerik üretmek istiyorum sizlere. İşte herkes mutlu olduğu işleri yapamıyor bu dünyada, biliyorum bunu da. Ee, ama ben yapmak için çabalayacağım, uğraşacağım. Umarım başarılı olurum. Bilmiyorum başarılı da olabilecek miyim? Bugün on bir Nisan iki bin on altı. Üstüme inşallah son kez kravatımı taktım. Son kez gömleğimi, ceketimi ve pantolonumu giydim. Ya inşallah bu dediğim gibidir ve ben inşallah güzel bir, iyi bir YouTuber olabilirim ve hayatımı artık YouTube'dan kazanabilirim. YouTube'dan devam edebilirim. Bundan sonrası için herkes için hayırlısı olsun. Umarım benim gibi olanlar da vardır. <laughs> Böyle planlayanlar. Hem onlara da belki örnek olurum arkadaşlar. Hani iyi veya kötü yönden. Başarısız olursam, aa bakın böyle bir risk almaya gerek yokmuş. Gerçekten battı çocuk dersiniz. Güzel olursa da dersiniz ki evet ya, insan hayallerin peşinden koşması gerekiyormuş. Demek ki mutlu olduğu işi yaptığı zaman daha çok başarılı oluyormuş dersiniz. Şu an için benim elimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, zengin bir ailenin çocuğu değilim. Ee, ya da babamdan kalan Milyarlık miraslar yok e, elimde. Umarım e, iyi günler gösteririm oğlum Yankı'ya ve eşim Selma'ya ve keza etrafımdaki bütün yakınlarıma. Çok çok güzel hayallerim var. Umarım bunları gerçekleştiririm. Keza yani durum böyleyken arkadaşlar gerçekten üzerinizde inanılmaz bir sorumluluk hissediyorsunuz bunun kararı, bu kararı alırken ama e, ben kendi annemle de konuştum, etrafımdaki insanlarla da konuştum. Hani bana güvenmelerini, e, benim onları boşa çıkartacak bir iş yapmayacağımı e, ve çünkü her detayıyla anlatamıyorsunuz YouTube'u ne olduğunu, nasıl bir hayat olduğunu. E, tabii benim buradaki en büyük güçlerimden bir tanesi de sizlersiniz arkadaşlar. Yani Kosifler ailesi diyorum ben bizim benim takipçilerime. Onlar e, her biri Kosifler ailesinin bir ferdi. E, büyük bir cami aile oluşturmak istiyorum. Şu an için işte altmış bir binlik bir abone sayımız var. Daha da fazla artacağımızı biliyorum. İnanıyorum zaten ona ve hızla artıyoruz da. En büyük şeyim, destekçim sizler olacağınıza eminim arkadaşlar. Nasıl şeyler olacak, ne olacak izleyelim hep birlikte, görelim. Hadi bay bay. Son kez mi giriyorum acaba bu garaja? Of. Vallahi heyecanlı bir gün benim için. Bakalım arkadaşlar, müdürüme söyledim. Bir şey yapmak istemediğimi, hani artık daha fazla çalışmak istemediğimi, burada bulunmak istemediğimi.
Nasıl ama? Azim nasıl arkadaşlar? Bu arada yüzüm falan çok şiş çünkü o zamanlar çok fazla body falan yapıyordum. Böyle kilom falan. Bundan belki on kilo fazlaydım. O yüzden biraz şiş. Biraz böyle kuşum aydına benziyor. <laughs> Sen biliyor musun tam o videoları?
Aynen.
Öyle arkadaşlar işte yani bir şeyi başarmak istiyorsanız gerçekten o yolda çalışırsanız başarıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bu videolar bile beni böyle mest ediyor, hoşuma gidiyor. Neyse diğer soruya gelelim. Tartıştığın YouTuber var mı demiş bir arkadaş. Tartıştığım YouTuber oldu. Geçmişte oldu arkadaşlar. Bununla ilgili zaten iki tane video yaptım. Bunları zaten biliyorsunuz birçoğunuz. İlerleyen zamanlarda başka başka bir şeyler de olursa hani bu konuya ilişkin zaten onların da bilgisini vereceğim. Onun dışında da herhangi bir kişiyle bir tartışmam olmadı arkadaşlar. Ya aslında o da bir tartışma değil. O bir hakaretti. Ben sadece gerekeni yaptım, o kadar. Oyun kanalı açmayı düşünüyor musun abi demişsin. Bunu zaten bana YouTube'un videonun altına yorumlar geliyor. Instagram'dan geliyor. Herkes oyun kanalı aç abi, oyun kanalı aç abi falan diyorlar. Aslında benim oyun kanalı denemem oldu arkadaşlar. Ee, Yankı'nın kanalı var biliyorsunuz. Prens Yankı oğlum olur kendisi. Ve gerçekten de e, başarılıydı. Çok güzel gitmişti. Yankı ile birlikte oyun kanalı açmayı düşünüyorum aslında. E, ama siz yani ne kadar kişinin ilgisini çekiyor, sizlerin ne kadar ilgisini çekiyor bilemediğim için açmak istemiyorum.
Eğer sizler derseniz ki abi biz oyun kanalı açmanı istiyoruz derseniz ve bunu yorumların altına gerçekten yazarsanız bir kanal açarız, tamam mı? Bak bir kanal açarım. YouTube'da kanalımın altına da koyarım oyun kanalım diye ve yankıyla videolar çekeriz orada. Mobil oyunlar, işte bilgisayar oyunları vesaire her şeyi elimizden geldiğince oynamaya çalışırız. Sizin isteğiniz doğrultusunda. Ama hani o kanalı da böyle sıfırdan başlamak istemiyorum. Belli bir abone sayısına gelsin. Mesela bir elli bin aboneye, yüz bin aboneye geldiğinde de hemen direkt videolara başlarız arkadaşlar. Ve böyle haftada iki video da olmaz orada söyleyeyim yani. Haftada minimum üç video yayınlarım mesela oyun kanalım olsa. Değil mi Tabu?
Aynen.
Soyadından dolayı zorluk çekiyor musun demiş bir arkadaş. Arkadaşlar soyadımdan dolayı hiç zorluk çekmiyorum. Aksine soyadım böyle insanların hoşuna gidiyor. Yani şöyle bankaya gidiyorum mesela. Bankada bana ne diye sesleniyorlar biliyor musun? Hiç tanımayan adam bile Kosif buyur falan diyorlar. Mesela üniversiteye kaydolacağım. Buradan İstanbul'dan Muğla'ya gitmişim. Kosif sıra sende diyor adam. Yani soyadımda bir değişiklik var. Onun adını ben bilmiyorum. Siz biliyorsunuz yazın yoruma. Hani ya bir ilgi çekici. Aslında zorluk çıkartacak bir şey değil o yüzden. Yani ilgi çekici bir soyada benziyor. Ya bu değişik bir soyadı var gerçekten. Soyadımız var gerçekten. Ve benim babam da, büyüklerim de, dedelerim de hep Kosif diye çağrıldı sağda solda. Yani ben Kosif diyorum ama emin olun soyadı Kosif olan herkes bunu bilir. Ee, Kosifler yani Kosif sülalesi hep Kosif diye çağrılır. İsmiyle kimseye hitap etmezler. Ben de o yüzden YouTube'a böyle bir giriş yaptım. Hani videolarıma böyle bir giriş yapıyorum. Öyle yani zorluk çekmiyorum. Rexx konuşuyor mu gerçekten demişsiniz. Arkadaşlar Rexx sizce konuşmuyor mu ya? Yani şimdi video açalım. Bak buraya bir tane video koyalım.
Bak ışıklarımı hiç kapatmam ha, söyleyeyim bak.
Konuşuyor. Yani yarın bir video çekeceğim. Onda da konuşacak. Yani Rexx gerçekten konuşuyor arkadaşlar. Videoda konuşuyor. E konuşmuyor mu yani şimdi? E konuşuyor. E yani merak ettiniz ne? Yani konuşuyor işte. Yani daha ötesi yok ki bunun. Konuşuyor Rexx arkadaşlar. <laughs> Gerisini çok kurcalamayın arkadaşlar. Eğlenmenize bakın. Keyif almanıza bakın. Ben size eğlenmeniz için içerikler üretiyorum. Okey. Devam. Kaç yıldır YouTube çekiyorsun demişsiniz arkadaşlar. Aslında benim YouTube geçmişim bayağı eski. Yani ben öğrenciyim yıllarında dedim ya. Ben hep böyle Movie Maker vardı o zamanlar Windows'un edit programı. Onunla böyle birçok videolar çektim. Araba vardı eskiden. Bir spor arabam. O spor arabayla videolar çekerdim. Mesela otuz dört B C sekiz yüz elli yazın arkadaşlar şeye, arama motoruna. Direkt benim arabamın klibi çıkar mesela. Bak, otuz dört B C sekiz yüz elli yaz, arabanın klibini görürsünüz arkadaşlar. üç yüz altı G T'm vardı gençken. Ee, çok acayip aldım. Onun böyle bir, bir, bir videoya sığar yani. Onun alınış hikayesi o arabanın. Ee, onun mesela videosuna gidin. Beni göreceksiniz orada mesela o videoda. Çok eski video. Bundan belki on yıl, on iki yıl önceki video. İşte mesela bir tane daha video var. Can Kos, e, Made in Turkey diye bir şarkı yapmıştım yıllar önce. E, on sekiz yaşındayken. Bir rapçiydim yani. Gerçek bir rapçiydim. Hani hayatını rap'e adamış bir adam gibiydim böyle davranışlarım falan, giyimim, kuşamım. Ve bizim dönemimizde hani biz doktor Dre'ler, Nate Dogg'lar, Xzibit'ler, hani Türkiye'den işte Kartel falan vardı, işte sonra Ceza Sagopa geldi. Hani onlarla birlikte falan büyüdük yani. Onlarla birlikte demeyeyim de onlarla büyüdük yani biz. E, yurt dışına çok meraklıydım. Yurt dışında işte dediğim gibi birçok ismi takip ederim. Eskiden beri old school'ları özellikle. Öyle yani klibimi de izleyin.
Müzik setinden enstrümantal çalıyor. Ben de üzerine okuyorum. Arkadaşım da kamerayla çekiyor mesela. Kaç yıl önce? on iki yıl falan olmuştur herhalde. on iki on üç yıl. iki bin yedi idi galiba. Aynen iki bin yedi yılında koymuştum YouTube'a. Yani YouTube'a her zaman böyle bir videolara karşı merakım vardı. Aslında hiçbir şey hayatta gerçekten tesadüf değil. Bunu bir şekilde bir yerden hayatınızda meç oluyorsunuz yani. Arkadaşlardan bir tanesi de şöyle bir şey sormuş. Keşke yapmasaydın dediğin şeyler var mı demiş. Arkadaşlar kesinlikle bu konu var. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda gerçekten büyük bir video çekeceğim ama hayatımda insan olarak hayatıma aldığım, elimden tutmaya çalıştığım, ee, belli bir, yani onların da hayatlarında sıkıntı çekmemesi için elimden gel, geleni yaptım. Bir iki kişi oldu ve bunlara gerçekten yaptıklarımı keşke yapmasaydım diyorum. Hala da diyorum. Öyle. Bununla ilgili daha sonra çok büyük bir video gelecek sizlere arkadaşlar. Şimdilik bu kadarlık cevaplayayım. <clears throat> Kanalıyla dava ne oldu demiş. Arkadaşlar davayla ilgili olarak ilerleyen süreçlerde e, bir gelişme olursa yine bir video yapacağım dedim size zaten. Onu, onu da hemen geçiyorum zaten. Evlerini, arabalarını YouTube sayesinde mi aldın? Evet arkadaşlar, bütün kazancımı YouTube sayesinde aldım. YouTube'dan önce yaklaşık iki bin üç bin lira aylık geliri olan bir aile babasıydım. En sevmediğin YouTuber demiş. Tabii bunun karşılığı olarak en sevdiğin YouTuber'ı da sormuşsunuz arkadaşlar. Şimdi bu soruyu ben hani kişi bazlı olarak söyleyemem. Hani şunu çok seviyorum. Herkesi izliyorum abi. Herkesi seviyorum. Herkes de beni izliyordur eminim. Birçok kişi izliyordur. Birçok kişi seviyordur. Birçok kişi sevmiyordur. Birçok kişi sevecektir ya da sevmeyecektir sonradan. Ama e, ben bu konuya şöyle yaklaşıyorum. Ben YouTube'da devamlı olarak içerik üreten, çalışan, e, takipçilerine karşı saygılı olan, takipçilerini bir yere koyan, hayatında da bir yere koyan, gerçekten işini başarılı bir şekilde sürdürüp devam eden bütün YouTuber'ları çok seviyorum. Takipçilerini sallamayan, takipçilerini bir yani bir yere koymayan diyeyim kibarcası, bir yere koymayan, işte içeriklerini böyle bir gün üretip bir gün üretmeyen, kafasına göre takılan, videolarında bolca küfür eden, açık açık söylüyorum, bolca böyle küfür eden, ağzından lağım akan YouTuber'ları da sevmiyorum arkadaşlar. Bu yani. Eşinle boşanmanın eşiğine geldiniz mi diye. Bu da bu soru da böyle bolca sorulan sorulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, eşimle boşanmanın eşiğine geldik. Koyuyordum tekmeyi. Sonra <laughs> ne bakıyorsun lan? <laughs> Telefona dalmış. Arkadaşlar eşimle boşanmanın eşiğine şöyle geldik biz. Aslında hani bunu herhalde yüz aileden doksan dokuzu yaşasa o dönem için doksan dokuzu da harbiden bu olayı yaşar bizim yaşadığımızı. Arkadaşlar ben normal işimi, meslek hayatımı, kariyerimi bırakıp eve gelince ve evdeler evde video çekince ve o dönem hiçbir YouTuber yok. Yani şu yok yani. Aa bak şu adam var ya buralara geldi. Bu adam bunu yaptı ama bu kadar güzel oldu işleri falan diyebileceğimiz kimse yok. Mesela sen ailene beni gösterebilirsin. Sen eşine beni, beni gösterebilirsin mesela. Sen ablana, sen etrafındaki herkese beni gösterebilirsin mesela. Bu adam bir şeyleri başarmış diyebilirsin. Ama benim öyle gösterebileceğim tek bir kişi bile yok düşün. Ve Enes Batur yok ya düşün. Düşün Enes Batur yok. Yani ben Enes Batur'la ilk etkinliğime gittiğimde karşılaşmıştım. O zamanlar Burak Oyun da en büyük kanaldı. Hani Enes o zamanlar çok düşün yüz elli iki yüz bin abonesi falan yani. Düşün Orkun'un falan seksen doksan bin falan da herhalde abonesi yani. Yani öyle söyleyeyim. O kadar şeydi yani ve bu dediğim olay YouTube'a girdikten üç ay sonrasından bahsediyorum ben. Yani benim ilk başladığımda yok yani. Kimse yok. Kimse yok abi. YouTube'da kimse yok ve dolayısıyla İnsanların herkes yadırgıyor. Annem yadırgıyor, Selma yadırgıyor. E, haliyle Selma'nın ailesi yadırgıyor. Çok normal olarak. Yani kızları var, yeni evlenmişiz, çocuğumuz olacak, Yankı hamile. E, hatta Yankı doğmuştu değil mi Selma? Yankı doğmuştu. Yani büyük bir böyle ne olacağımızı belirsizliği yaşanmaya başladı evin içerisinde. Dolayısıyla iyi mi olacak, kötü mü olacak onu bilmiyoruz falan. Selma ile bayağı bir çelişmiştik o dönem. E, ama sonu güzel oldu. Sonu güzel bitti. Selma olsun, ablam olsun, annem olsun hepsi bana çok destek oldu sonrasında. Hani işin rengini biraz daha öğretmeye başlayınca ben, anlatmaya başlayınca, işte YouTube'un özellikle burada bize verdiği destek, etkinliklere daveti, oraya gidiyorduk, orada olanları anlatıyorduk. YouTube'u daha iyi anlatma şansı buluyorduk eve. Ve dolayısıyla bir süre sonra her şey normale döndü ama o dönem gerçekten çok büyük kavgalarımız oldu böyle. Selma Çanakkale'lere gitti, çocuğu aldı falan filan. Neyse çok detaylara girmeyeyim aile içi olduğu için ama bayağı bildiğiniz boşanıyoruz falan dediğimiz zamanlar da oldu ama sonunda öyle bir şey olmadı. Çok şükür hep bir aradayız. Her şey de çok güzel. Her şey de çok yolunda gidiyor. Devam. Söylediğin en büyük yalan diye sormuşsunuz arkadaşlar. Yani ben bunu bak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum bu arada. Ben bunu Selma'ya da söylüyorum her zaman. Ben yalan konuşmam arkadaşlar. Yalan konuşmam. Gerçekten yalan konuşmam. Yalanı hiç sevmeyen birisi. Özellikle benim annemden geliyor bu. Benim annem beni böyle yetiştirmişti mesela küçüklüğümden beri. Herhalde biraz ondan. Ve yalan konuşan insanlar ufacıcık bir yalan konuşsa bile bana inanılmaz şekilde antipatik geliyor ve o insanlardan hemen uzaklaşıyorum arkadaşlar. Tabii ki de pembe yalanlarım olmuştur. Mesela ne olur biliyor musun? Selma'ya derim ki mesela Selma derim işte mesela Selma mesela bir yere gittim ama onun acelesi vardır, tamam mı? Mesela benim hemen dönmem gerekiyordu. O telefonu açmıştır bana ve o telefonu niye aradığını bilirim ben mesela, değil mi? Hani çıktın mı diye aramıştır mesela. Çıkmamış olsam da çıktım aşkım derim ki hani gereksiz yere onu strese sokmayayım, beni strese sokmayayım. Değiştirebileceğim bir şey değildir mesela. Ondan dolayı böyle ufak pembe yalan olabilir. Ama asla e, böyle yani mesela ağzımdan hiçbir zaman hani lan yalan konuşayım ya da bunu şöyle bir yalanlayayım diye bir şey hiçbir zaman söylememişimdir. Çünkü ya böyle bir karakterde değilim. Çünkü böyle yapan insanlardan gerçekten saniyede uzaklaşan bir insanım arkadaşlar. Hiç duramıyorum. Yani o yüzden bana bir şey söylediğiniz zaman <laughs> tamam mı? Mesela yorumlarda yazıyorsunuz ya. Bana söylediğinizi eğer yarın bir gün öyle olmadığını duyduğum zaman mesela hemen böyle uzaklaşıyorum o insandan. Ya diyorum bu bana böyle dedi. E ama böyle değilmiş. Öyle yani arkadaşlar. Rexx'ten önceki arabalarım nelerdi diye sormuşsunuz arkadaşlar. Rexx'ten önceki arabalarım e, hemen öncesindeki araba zaten üç bin sekiz vardı Selma'ya aldığımız. Onu ben kullanmadım hiç. Selma kullandı. E, ondan önceki Dacia'mız vardı arkadaşlar. Stepway. Çok eski bir Dacia'mız vardı. E, onu almıştım. YouTube YouTube gelirimizle mi aldık Selma onu? Ha yok. YouTube'dan önce almıştık. YouTube'dan gelir elde etmiyorduk bu arada Dacia'yı aldığımızda. Ondan önce de evlendiğim sene e, evlen evlenmeden önceki iki yıl içerisinde ben bir tane Ford Fiesta almıştım arkadaşlar. Sıfır almıştım arabayı. Yani kazandığım ilk işe girdiğim parayla, kazandığım bütün parayla maaşımın tamamını neredeyse bin dört yüz lira falan kredi ödüyordum. Arabayı alacağım diyordum. Elimde bir şey olsun evlenmeden önce falan diyordum. Evlendim Ağustos'ta. Ekim'de arabayı sattım. <laughs> <laughs> Hatırlıyor musun Selma? Satmak zorunda kaldık çünkü borcun içinden çıkamadık. Sonra çok sıkıntı çektik falan. Ya düşün sekiz yüz lira kiram var abi. Kredi ödeyemiyorum yani evlendikten sonra. Hiç öyle umduğumuz gibi olmadı bazı şeyler. Neyse devam edeyim sorulara. Neden abone olmuyorlar deyip kızdığın oluyor mu demişsiniz. Arkadaşlar bu tek bu şekilde kızmalarım olmuyor. Çünkü izleyici davranışlarını ben kendimden pay biçiyorum. Benim mesela belki de yirmi tane kanalım var. Her gece izlediğim bak. yirmiye yakındır. Onları böyle döner döner yeni videoları yayınlayanları izlerim. Uyuyakalırım bazılarında. Ee, ve bu kanalların birçoğuna abone değilim arkadaşlar. Değilim yani abone mesela. Ben kendimden bakıyorum, anladın mı? Ya mesela adamın bir videosu hoşuma gidiyordur mesela. Onu izliyorumdur. Anladın mı? Ama o video, tek bir videosunu izlediğim için abone olmuyorumdur mesela. İzleyici davranışlarını önce kendimden yola çıkarak diyorum ki adam demek ki benim bazı videolarımı seviyor. Yani Offroad'u seviyordur, bir geceyi sevmiyordur. Bir geceyi seviyordur, Offroad'u sevmiyordur. Abone değildir o yüzden. Ya da bugün Offroad'u seviyor, yarın bir geceyi de seviyor ve abone olmak istiyor. Anlatabiliyor muyum? Ben de öyle oluyorum çünkü. Adam bir videosunu izliyorum. Lan bir daha başka bir video yapıyor. O da hoşuma gidiyor. Tak abone oluyorum mesela. O yüzden sizler ne yapıyorsunuz ama arkadaşlar? Şu an bu videoyu izliyorsanız hemen kanala aşağı iniyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, tamam mı? <laughs> YouTube'u bırakmayı düşündün mü diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Bu da çok gelmişti. Ee, düşünmedim, hiç düşünmedim. Hiç bir gün bile düşünmedim. Bak bir gün bile YouTube'u bırakmayı düşünmedim arkadaşlar. Hiçbir zaman öyle bir şeyim olmadı. Tabii ki de e, nereye kadar gidecek, ne olacak, böyle çok efor sarf ediyoruz vesaire olabiliyor. Ama öyle bir şey hiç düşünmedim yani. En fazla emekli olurum. YouTube emeklisi olurum herhalde, öyle duruyor. Yankı'nın adının hikayesi ne diye sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar Yankı'nın adının hikayesi şöyle. Ee, Selma kursa gidiyor bir gün. Evlenmemiştik o zamanlar. Kursa giderken oturduğu sıranın üzerine böyle kazınır ya isimler. Eskiden bizim zamanımızda çok olurdu. Yankı ismini görüyor ve çok hoşuna gidiyor. Ben de oğlum olursa ismini vereceğim diyor Yankı ismini. Tamamıyla böyle. Sonra bana söyledi, benim çok hoşuma gitti vesaire. Ama Yankı'nın hikayesi deyince benim aklıma başka bir şey daha geldi arkadaşlar. Biz YouTube'a ilk başladım ya ben. Hani babamı çektim böyle. YouTube'a başlamadım daha doğrusu. Babamı çektim. Yankı'ya hatıra bırakması için. Yankı'ya bir şeyler söyledi. O videodan sonra biz dedik ki Selma ile ya gel dedik biz de ona bir şeyler söyleyelim. Hani Yankı'ya. İşte ne yaptık? Seni bekliyoruz isimsiz kahraman dedik. Daha cinsiyeti belli değildi. Ee, ondan sonra cinsiyeti belli oldu. İsmini koyduk. Ee, cinsiyetin belli oldu. İsmini bile söylüyoruz sana falan dedik. Çıktık kamera karşısına dedik ki ismini biliyor musun dedik. İşte cinsiyetin şu oldu bu oldu diye. Bakın bu videoları da sizlere ufaktan bir izlettirmek istiyorum. Başladı. Merhaba isimsiz kahraman. Ben baban Cihan Kosif.
Ben annen Selma Kosif. Sana böyle bir video hazırlamak istedik şimdiden. Ee, şu an üç buçuk aylık karnımdasın. Bu sana ilk videomuz. Cinsiyetin belli olduğunda sana artık isminle de hitap edi- ediyor olacağız. Şimdilik hoşça kal diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz.
Aynen. Hadi bay. Evet, kayıttayız. Merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Tekrar ikinci kez merhaba.
İsmi söyleme. Biz senin cinsiyetini öğrendik biliyor musun bugün? Hatta bugün değil.
Evet. Bugün değil, çarşamba günü.
Çarşamba günü, iki gün önce öğrendik tam.
Evet.
İsmini bile koyduk. Şu an ismi bile var.
İsmim bile var şu an.
Evet.
Hatta herkes de çok beğendi.
Çok karizmatik buldular. Cinsiyeti erkek dedi. Zaten gidişatı erkek yönündeydi. Onu da paylaşmıştık seninle.
Aynen. Evet, e, ismin de üç Yankı.
Yankı.
<laughs> İşte aslında YouTube kanalım benim bu videolarla başladı arkadaşlar. Böyle videolarla, ama bunların hepsi gizli duruyordu. Ya tamamıyla ben YouTube'u bir hard disk olarak kullanıyordum arkadaşlar. Ama sonra işte bir şeyler oldu ve hani ufkumuz açıldı diyeyim. <laughs> YouTube'a başladık ve hani bugünlere geldik çok şükür. Neyse devam ediyorum. Videolarında hiç kurgu kullandın mı abi demişsiniz. Videolarımda tabii ki de kurgu kullandım arkadaşlar. Her YouTuber gibi bizler de kurgulu videolarımız oluyor. Ee, özellikle şaka videolarında bazen. Bazen kışkırtma videolarında da olabilir. Kurgulandığı zamanlar olabilir. Ama burada önemli olan ne? İzleyicinin e, en iyi şekilde o videodan maksimum zevkle, maksimum heyecanla ayrılması gerekiyor arkadaşlar. Bir film izliyor gibi düşünün kendinizi. The Avengers'ı izliyorsunuz. Ulan o Hulk var ya gerçek değil ya. O Spider-Man var ya aslında ağ atmıyor falan demeniz gibi bir şey, anladın mı? Yani aslında bu soru da çok anlamsız. Önemli olan size ne geçti arkadaşlar. Kurguyu ben kullanırım ya da kullanmam o çok önemli bir şey değil. Önemli olan siz izlerken videoyu o videodan eğleniyor musunuz? Eğlenceli geçiyor mu sizin için? Sizin o videoda geçirdiğiniz dakikalar benim için önemli. Burada tek önemli olan bu. Mesela bazı şaka şaka videosu çeken arkadaşlar çıkıyorlar mesela kurgu mu şakaların diyenlere mesela şey diyorlar. Şakaların kurgu değil tabii ki de, hepsi gerçek. Ya bunu biliyorum zaten. Ben de onun mesela kurgu olduğunu biliyorum. Anladın mı? Mesela belli oluyor videoda zaten. Ama ben mesela bunu diyemem mesela. Bunu diyemem. Niye diyemem? Çünkü yalanı sevmiyorum. Bunu diyemem. Önemli olan ben ne derim biliyor musun? Bana öyle bir soru gelse. Abi video senin için kurgu mu? Yoksa gerçek mi? Önemli olan sensin burada. Takipçim ya da izleyicim sensin. Yani sen o video kurgu diyorsan ben başarısız olmuşumdur ve o video gerçekten kurgudur. Eğer gerçek diyorsan da o video gerçektir. Yani önemli olan sensin abi. Seni eğlenmen o videoda. Geri kalan hiçbir şey umurumda değil benim. Ya ben, ben başarılı olabiliyor muyum? Sana eğlendirebiliyor muyum abi bu videoda? Gerisini boş ver. En sevmediğin huyun ne diyeceksiniz? En sevmediğim huyu böyle çok vicdanlıyım. Çok böyle duygusala çok çok bağlayabiliyorum arkadaşlar. İşte hani böyle o yüzden de yanlış adımlar yapıyorum. Yani böyle hak etmeyen kişilere bazen çok değer verdiğim oluyor. Ya bu yüzden sevmiyorum. Bu böyle o kadar geniş bir şey ki benim için. Yani ben böyle kimseye kırılamıyorum kolay kolay. Ee, hani hep iyi niyetinden bakıyorum. Bir Pollyanna tarafım var yani. Hep böyle olaya hep iyi niyetli. Ya o adam da onu yaptı ama vardır bir nedeni be. O adam da şunu yaptı ama yok be. O da ya ne yapacaksın? O adamın yerinde olsan sen de belki yapacaksın falan. Hep böyle olayı hiçbir zaman şey olarak bakmıyorum yani. O adam yaptı ya bana, bitmiştir abi falan. Ya böyle diyemiyorum mesela olaylara. Kötü, beğenmiyorum yani kendimi oyunda. Huyumu beğenmiyorum yani. Sıkıntı yaşıyorum çünkü. O gün mesela söylemedim, o gün yap almadığım bir karardan dolayı sonrasında gerçekten büyük zararlar görebiliyorum. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Arkadaşlar YouTube'dan ne kadar kazandım tabii ki de bütün olarak söyleyemem ama her YouTuber gibi yaklaşık bir milyon izlenen videomdan altı yüz ila sekiz yüz dolar arasında bir para kazanıyorum. Mesela en son videom neydi? bir milyonu bulan akülü araba videosu vardı. Yankı yaptım akülü araba sürprizi. O videodan yaklaşık altı yüz yetmiş yedi yüz dolara yakın bir para kazandım diye biliyorum. Az önce baktım çünkü.
Öyle yani, bilginiz olsun. Çok takılmayın bunlara. Şöyle düşünün arkadaşlar. Markette işletseniz eğer ürününüzün satışını yapabiliyorsanız para kazanırsınız. YouTube'da da öyle. Son soru olarak da çekiliş düşünüyor musun abi demişler. bir milyon abone olduğumuzda arkadaşlar büyük bir çekiliş yapmaya çalışacağım. Hatta bir tane Instagram büyük çekiliş sayfasıyla birlikte yapabilirim bunu. Ee, öyle bir şeyim var arkadaşlar. Umarım bir milyonu en yakın zamanda oluruz da ben de sizlere böyle bolca e, ürünler, şey çekilişte e, ne bileyim ihtiyacınız olan birçok şeyi verebilirim arkadaşlar. Onun dışında da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı. Bu soru cevabın ikincisi de gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok soru var. Soru cevap videosunun e, ikincisinin de gelmesini istiyorsanız da yine videoyu beğenebilirsiniz. Bunu yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Ayrıca sorularını cevaplayamadığım herkese özür diliyorum arkadaşlar. İnşallah ikinci seri gelirse severseniz bu videoyu ikinci seride diğer sorulara da cevap veririm. Zaten o zaman da tekrardan sizlere soracağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.